Hiç ben hayatımda böyle rezillik görmemişim. Kadın kısmı balayına gidelim deyi tutturur mu?
Yeşim haklı. Burada toplama kampı gibi üst üste yaşıyoruz. Ne yapsın?
Ayıptır Pulli, ayıptır. Kudurdun mu derler adama.
Ay, vallahi şiştim ayol.
Şişersen şiş Pulli. Ha bunları daha önceden düşünecekti o zilli.
Ula bir susun da bir susun. Defne yok Defne. Yok gitti, bulamıyoruz. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Ulan, ulan koyun can derdinde, kasap et derdinde be. Bir tane akıllı da beni bulsun ya. Bir tane akıllı da beni bulsun be.
Toprak nereye?
Nefes almaya Leyla. Nefes almaya.
Hep birlik oldunuz, delirttiniz toprağımı. Kına yakın.
Ay, vallahi delirdi ayol. Ay, yazık benim tek hücrelime be.
Ula yalın Aras. Ula yalın Aras. Sen nasıl olsa benim elime geçeceksin oğlum. Bak bakalım o zaman bir daha Defne'yi görebiliyor musun? Sen hala bana trip mi atıyorsun hatun?
Atıyorum Toprak. Yakalıyor musun?
Yok. Her attığında ıskalıyorsun.
Ay vallahi şiştim ayol.
Ya hatun. Yeşim'le Çınar balayına gittiler be. Sen hala aynı kafadasın ya.
Sen Defne'yi odaya kitlemekten, Yalın'ı gebertmekten vazgeçmediğin sürece de bu böyle devam edecek.
Yok öyle bir şey Leyla. Öyle bir dünya yok. Anladın mı? İstersen bana ömür boyu trip at, ne o yalını gebertmekten vazgeçerim, ne o Defne fındığını odaya kitlemekten vazgeçerim.
O zaman şimdiden yiyeceğin tripler için sana afiyet olsun Toprak.
Leyla.
Efendim Toprak.
Aslında trip atma benim işime geliyor biliyor musun?
O niyeymiş o?
Çünkü sen trip atınca böyle daha bir çekici oluyorsun sanki. Ateş parçası gibi.
Ay dayanamıyorum vallahi dayanamıyorum ayol. Atmıyorum trip falan Toprak, tamam mı? Yok sana trip. Rüyanda görürsün sen tribi.
Hmm. Eh. Madem ben sana trip atmaya dayanamıyorum Toprak diyorsun. Bana uyar hatun.
Allah'ım. Davul ol Toprak emi. Bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.